Adana Demirspor camiasına katıldığım ilk gün gözlerimin önüne geldi. Çünkü eee, buraya geldiğimde biliyordum bu şampiyonluğu elbet bir gün eee, elde edeceğiz. İyi bir performansla eee, iyi bir gidişatımız vardı ama finalde ne yazık ki kaybetmiştik. Ama bu bizim veya benim inancım hiçbir zaman eee, yarıda bırakmadı. Ben biliyordum bu şampiyonluk gelecek ve o son düdükle bir e, üzerimizden bir yük kalktı diyebilirim yani. Bir mutluluk, bir yük, bir rahatlama oldu. Biz kendimizden emindik. E, tabii ki e, favoriydik şampiyonluk için. Ama e, her zaman adım adım ilerledik. Kendimizden emin olarak ilerledik ve e, bu neticeyle de e, şampiyonluğa ulaştık. Yani yirmi altı yıldır e, Süper Lig'de oynamıyor bu kulüp. Bu hasreti sonlandırdığımız için çok mutluyuz. Hani e, bu yıl gerçekten bizim için çok önemli. Adaptasyon sorunu yaşayacağız mı? Bence yaşamayacağız. Çünkü hani e, zaten iyi bir kadromuz vardı. P T T Ligi'nin üstünde bir kadro vardı. E, şu anda zaten e, gördüğünüz gibi e, yeni transferlerle e, inşallah onlar da bir an önce aramıza katılır. E, hocalarımızla birlikte iyi bir ekip oluşturur. E, adaptasyon süreci yaşayacağımızı düşünmüyorum. Mesela şu an e, Belhanda bizimle. Belhanda ile Galatasaray'dan tanışıyoruz. Çok karakterli ve düzgün bir çocuk. Hem kişiliği hem futbolu e, gerçekten e, takdire şayan. O yüzden yeni katılacak arkadaşlarımızla da zaten e, geçen seneden kalan ekiple zaten e, hepsi birbirinden düzgün e, çocuklar. E, iyi bir kadro oluşturacağımızı düşünüyorum ve e, inşallah hepimiz için iyi geçer. Ben bu kulübe başkan e, sayesinde geldim. Murat Başkan sayesinde ve Metin abi sayesinde. E, geçen sene finalde gerçekten o son düdükle ya öyle bir üzülmüştüm ki hem Adana şehri e, için hem Murat Başkan'ın yaptıkları için ya gözümün önüne gelmişti. Ve o Menemen'deki o son düdükten sonra gerçekten başkan e, gözümün önüne geldi ve dedim ki oh be dedim, bu adam gerçekten elinden gelenin e, elinden gelenin en iyisini yapıyor. Her şeyi yapıyor. Yani ben gerçekten e, bunu hani başkan duysun diye söylemiyorum. Hani gerçekten böyle bir başkan çok nadir görülmüştür. Ben görmedim. O yüzden hak ediyor her şeyi sonuna kadar. Ee, zaten e, Gördüğünüz gibi e, takımı da şu an Süper Lig'de ve e, yaptığı transferlerle zaten e, devam ediyor.
Evet.
Taraftarlarımız olmadığı zaman tabii ki daha zor oluyor bizim için. Yani konsantrasyon açısından, işte onların bize verdiği o itici güç açısından tabii ki bizim için daha zor oluyordu ama şu an e, onlarla birlikte başlayacağız sezona inşallah. Onların bizim için gücünü e, anlatmaya gerek yok. Ben Adana Demirspor'da oynamazken de e, stadı fullerlerdi ve gerçekten e, güçlerini hissederdik rakip olarak zamanında.
Evet.
Şimdi de zaten e, pandemiden önce de e, dolduruyorlardı stadı. İnşallah bu süreç bir an önce biter. E, zaten yeni stadımız da e, çok çok güzel. E, direkt e, taç çizgisinin arkasında oturacak hepsi.
Evet.
Onların o stadı fullleyip yani rakipleri göreceğiz artık. Nasıl bir futbol oynayacaklar. Samet Hoca gerçekten geldiği ilk gün bize o verdiği, ateşlediği o rahatlık da bizi şampiyon yaptı diyebilirim.
Benim
Çünkü bayağı bir puan farkı vardı rakiplerimizle.
Yapma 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 oldu bir Ama
Ama inanılmaz rahat geldi hoca. Kendinden emin, takımından emin.
Bak orada iki tane daha var.
Ee, zaten Samet Hoca'yı gör, bilen herkes Babacan olduğunu biliyor. Ee, çok çok iyi bir hoca olduğunu da biliyor. O yüzden onun o rahatlığı bize gerçekten yardımcı oldu.
Aa harbiden
Ki e, yaptırdığı idmanlar dediğim gibi çok profesyonel ve e, bilinçli hazırlanmış idmanlar. Gerçekten çok zevk alıyoruz ve iyi çalışıyoruz yani.